Selam arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte okul çantamı hazırlayacağız. Ee, arkadaşlar bugün cumartesi, yani cumartesi akşam artık, yani birkaç saat sonra e, on bir Eylül olacak mı? Hayır, on bir okulun açıldığı zaman. Şu an dokuz Eylül yani arkadaşlar. Ee, ve ben şimdi hazırlamak istiyorum. Çünkü çok heyecanlıyım okul açılacak. Ya böyle başlamasını yani pek istemiyorum. Şu an çok şeyim böyle çok değişiyor, e, nasıl diyeyim, ruh halim yani. Bir an böyle heyecanlı oluyorum. Sonra birazcık dersler başlayacağı için çok az üzülüyorum falan ama bence güzel bir dönem olacak. İnşallah yani. Şimdi öncelikle bu benim zaten geçen e, altıncı sınıfın ikinci döneminde almıştım. Çünkü ilk senenin başında aldığım çanta yırtılmıştı. O yüzden bunu aldım. Zaten çok güzel bir çanta. O yüzden ben hala kullanacağım bunu. Ee, abi ben <laughs> bir tane defter burada unutmuşum. Tamam. Önce buraya defterlerimi koyacağız. Ee, bir tane şöyle e, nereden aldım ben bunu? A yüz birden aldığım bir defter var. dört bölmeli. Şu renkler bakın göstereyim. bir, iki, üç. Zaten şuraya yazıyor. üç artı bir köpük geldi. Köpük dur şimdi. Oyuncağını attım ben, koşsun peşine. Evet, bunu şimdi koyuyorum. Bu üçü kareli, yani üç kısım kareli, bir kısım da çizgili ve bizim öğretmenler çok yazdırmadığı için böyle defterler çok kullanışlı oluyor. Tamam, ona şey yaptım. Sos, matematik. Matematik zaten çok az yazılıyor. Matematik, fen, ee, sosyal, bir de ne demiştim? Unuttum galiba, Almanca. Evet, Almanca, Almanca. Ee, sonra bu defter İngilizce için. Kareli, kare çizgili fark etmiyor İngilizce için. Sözel bir dil olsa da bir şey olmaz yani. Sonra bir de Türkçe defterim. Çünkü arkadaşlar ben defterleri e, çoktan çantanın içine koymuştum. O yüzden e, çıkarmıştım onları video çekeceğim için. Bir tanesini unutmuşum orada. Evet, bu şekilde bunları koydum. Daha artık oraya koymayacağım. Artık buraya koyacağım. Şimdi e, kalem kutu kullanacağım. Kalem kutuyu göstereyim. İçindekileri hemen çok hızlı bir şekilde göstereyim. Bir de bugün mister D'den aldığım şeyleri ekleyeceğim. Bir de dün Tedi'den bir şeyler almıştım. Öncelikle böyle bir kalem. Ee, bu da şey böyle tükenmez gibi böyle renkli bir şey. Bir tane tükenmez. Bir tane daha tükenmez mor.
Üç tane uçlu kalem. Neden üç tane bilmiyorum. Çünkü hepsi çok seviyorum ve ayrı şey yapamıyorum. İki tane daha tükenmez. Ee, sonra iki tane uç. Bu çok kaliteli olduğu için aldım. Normalde sadece moru alacaktım. Bir de bunu da Teddy'den Teddy'den aldım. Bir silgi böyle. Ve kalem kutu böyle güzel görünmesi için bir tane fotokart koyacağım içine. Bu kalem kutu bunu e, kuzenim aldı bana. Normalde ben papatyalı bir kalem kutuyla hatta kalem kutumu hazırlıyorum vlog çekmiştim. Ama o sadece e, telafi içindi. Artık e, normal okul zamanı bu kalem kutuyu kullanacağım. Çok güzel çünkü. Ne oluyor ya? Kendi kendine kutuyu arkadaşlar. Tamam, şimdi bunu koyuyoruz normal içine. Sonra bir tane şey kalem kutusu var. Harry Potter'lı bu da. Ee, bunu da bir dakika şunu nasıl göstereceğim? Şunun üstüne koyayım. Şey keçeli kalemler falan filan var. Hemen bunu da hızlı bir şekilde göstereyim. Ay düştü. Bir tane e, kalemlik var. Bu bunu İsviçre'den almıştım. Ee, bakayım. Arkadaşlar pardon, arkadan birazcık sesler geliyor ama bir şey olmaz inşallah. Şöyle Harry Potter'lı bir set. Gerçekten çok güzel, çok tatlı. Önce bunu koyuyoruz. Resim dersi kullanmalı kalemlik işte. Sonra e, bir tane stabilo var. Nerede o? Ha, burada. Üç tane şunlardan var. İki tane de şöyle kalınlardan. Bir tane e, şoktan almıştım bunu. E, sonra iki tane şekilde kalem var. Ve bir tane Şarbize'den bir tanecik kalem var. Onu da götüreyim dedim. Çünkü arkadaşlar normalde onu alırdım daha fazla ama arkaya geçirdiği için çok kullanışlı değil yani bence. Sonra şu şey kalemler böyle indiriyorsun işte renkli. Altı renkli. Bir tane Faber-Castell'in böyle bir şey var. Şimdi kapatıyorum. Bunu da diğer kalem kutunun olduğu yere koyuyorum. Arkadaşlar şu an ders programını bilmiyordum. Bilmiyorum. Videodan sonra bakacağım. Arkadaşlar köpek de gel göstereyim dedim. Kaçıyor ya. Böyle yeri çizme sesini duyuyorsunuz değil mi? Tırnaklarından geliyor köpüğün. Ha bir de kalem kutuma ekleyeceğim şeyleri unuttum. Çiziden bir de bir şeyler aldım işte. Onları ekleyeceğim. Arkadaşlar iki tane var. Ay hangisini ekleyeceğimi bilemedim ya. Pembe daha güzel. Pembe koyuyorum. Bu kalem kutuya koyuyoruz bunu. Tabii sığacak mı? Bir de öyle bir şey var. Tam sığdı. Ha bir de şunu koyacağım. Bunu Teddy'den aldım. Bir tane e, B T S'in şeyinden. Kimin de bu? R M. Evet, bunu geri koyuyorum. Sonra e, arkadaşlar şimdi şu bölümü yapacağım. Şurada bir tane yerler var böyle. Onu yapacağız. Bir tanesine şu şekilde yapıştırıcı koyuyorum. Ay, çok gösteremiyorum ki, uğraşıyorum ama.
Girsene ya. Heh. Saat uğraştım. Girdi şükür ya. Sonra bir tane şu şekilde kalem. Bunu nereye koyacağım bilmiyorum. Önce şunu koyayım. Bir tane daha böyle bir tane yeşil. Buraya ne koyacağım bilmiyorum. Gel ben şunu koyacağım. Bunu Teddy'den aldım arkadaşlar. Çok şeker değil mi? Bakın üçlü bir tane set. Çok şeker. Tamam, önce şunu taksitli şuraya küçük bölmeye koyuyoruz. Şu büyük yere de zımba ve şey öbür şeyleri koyuyoruz işte. Diğer zımbaları, zımba kutusu. Tamam. Okey. Şimdi nereye ne koyacağım? Bakayım. Makas bir de var. Arkadaşlar bu böyle ilkokuldan beri bunu kullanıyorum. Vallahi hiç yeni makas almaya şey, şey yapamıyorum. Bunu ee, bunu da buraya koydum. Ama oradan düşer mi ki ya? Neyse dursun, boş verin. Uğraşamayacağım. Ee, sonra bu, bunu göstermiştim ama bunu galiba başka bir yere koyacağım. Çünkü orada birazcık yer kalmadı artık. Zaten daha bir sürü yer var. Ay kolum ağrıdı koca çantayı taşımaktan. Ay. Şimdi göstermek için böyle şey yapıyorum. Şu öndeki tekrar arkasına yastık koyayım. Ay görünmeyeyim de bir dakika. Şöyle azıcık yana çekiyorum ikisini. Arkasına bir tane yastık koyacağım. Yani böyle durmuyor ki. Hı. Düz gibi. Burayı açıyoruz. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Bu kalemi koyuyoruz. İçini göstereyim. Bakayım açabileceğim. Heh. Sonra buraya başka bir şey koymayacağım şu an. Evet. Minnacık. Şimdi şu şurası kaldı. Bu iki yer. Şimdi. Ama hala koyacak bir sürü şeyim var. Ve daha kitap taşıyacağım arkadaşlar. O yüzden bir çanta bayağı bir küçük gibi olacak. Bu yere. Ee, arkadaşlar bunları ben kutusundan çıkarmaya kıyamadım. Yani çıkardım, kullandım ama böyle kutusu çok tatlış olduğu için direkt buraya koyacağım. Normalde bunu kutusundan çıkartıp keçeli kalem şeyine koymaya çalıştım ama sığmadı. Arkadaşlar onu Teddy'den aldım. Bunu D N R'dan aldım. Bunu da bugün mister D'den aldım. D mi diye okunuyor yoksa mister Ne? D I V mi? Öyle bir şey okunuyor da. D Y bilmem. Öf, sinirim bozuldu şimdi. Ee, bu da içeri koyacağım, bunu unuttuk. Şöyle bir tane normal not defteri. Bunu da mister D'den aldım. Çok tatlı değil mi ya? Ee, sonra bir tane şey var. Post-it. Bir dakika. Bunları post-itleri buraya mı koysam? Buraya boş. Doldu burası. Zaten önde de daha bir kısım var.
Açalım. Bu postiti buraya koyuyoruz. Ve iki tane daha postit var. Bir tane böyle. Bunlar zaten evde vardı. Bir tane de böyle minnak. Evet. Sadece şurayı bir geri açıp zaten açık doğru. Şunu e, buraya koyuyoruz. Arkadaşlar pardon sesler için ya. Annemler çünkü babam bilmiyor çünkü video çekeyim. Annem biliyor da neyse. Evet bir de e, bakayım. Artık çantamı kapatıyorum. Şükürler olsun. Uf. Sırtım neden ağrı anlamadım. Ve suluğumu da göstereyim. Normalde benim bunun gibi bir suluğum vardı. Böyle yine bunun aynı büyüklükte ama böyle daha birazcık kalitesiz galiba. Çünkü sınıftaki erkekler koş, sınıfta erkekler koştururken düşürdü onu milyon kere. Ondan sonra o da böyle şey kırıldı, böyle tutamıyordum yani. Hep böyle tutmak zorunda kalıyordum. O yüzden aldım böyle bir tane başka. Bu birazcık kasıyor. Kasıyor dedim ya. Üf. Ondan sonra bu şekilde arkadaşlar. Neyse. Ee, şu an sanırım bitti. Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.